İki, iki çeşit çalışma var. Birincisi bu şekilde tetikli bıraktığın zaman kendi kendine otomatik stop ediyor. Otomatiğe almak istediğiniz zaman buradaki düğmeden otomatiğe alabiliyorsunuz. yedi kademe hız ayarımız var. Şimdi birinci kademede çalışıyor. Bu iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şu anda yedi kademede çalışıyor. Yüksek performans, dört bin beş yüz devir. Toplayan kişinin performansına ve çaylığın durumuna göre hız ayarını kendin ayarlayabilirsin. Bu şekilde. Özel ka-, e, kablonun kesilmesi için özel aparat. Bu şekilde özel olarak yaptırdık. Yağlama butonu burada. Buradan yağlayacaksınız onu. Altını sökmeye gerek yok. Bu şekilde burada yağlayacaksınız onu. Batarya on on iki saat, e, kullanma süresi var. E, bu da, e, bir günlük şey için yeterli bir zaman. E, güçlü bir batarya. E, iki kilo iki yüz gram bataryanın ağırlığı var. E, fazla, e, ağır değil. Sırt çantasıyla, e, beraber arkanızda taşıyorsunuz. Makinamızın ağırlığı bir, bir kilo sekiz yüz gram. Kasa, e, boyu otuz beş santim. E, bıçakları iki buçuk santim. Kawasaki çeliğinden sağlam ve güçlü bir, e, bıçak ağzına sahip. E, on bir diş, e, bıçak, e, adeti var. Monte edilen yerde dört tane, e, civatası var. Gayet sağlam bu şekilde. Birinci kademe, ikinci kademe, üç, dört, beş, altı, yedi kademe.
Evet. Makinamızın iki yıl garantisi var. Bataryamız bir yıl garantili. Yedek parça sıkıntımız yok. Servis sıkıntımız yok. Yeni ürünlerimiz iki bin yirmi beş yılı için yeni ürünlerimiz de gelecektir. Bizi internet sitemizden takip edebilirsiniz. Tercihinizden dolayı şimdiden teşekkür ederiz.